Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün mucizeler, güzellikler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Çok çok seviyor. Şimdi canım takipçilerim, çok önemli bir konudan bahsedeceğim. YouTube kanalımda katıl butonu var. Katıl butonumun içinde çeşitli üyelikler var. Tamam mı? Ama özellikle içinde Jüpiter üyeliğim var ve Jüpiter üyeliğimin içinde 200 saatin üzerinde içerik var. Yani astroloji, mesela Vedik astroloji var. Şimdi mesela Gizem Batı astrolojisi orada öğretiyor. Aynı zamanda benim bir sürü çok değerli bu enerji konuları, bu tarz konularla ilgili uzman arkadaşlarımın verdikleri seminerler de var içinde. Ama ben kendim 200 saatin üzerinde içerik çektim ve çekmeye devam ediyorum şimdi her hafta. Ve Mucizeni Yarat diye çok güzel bir serim var. 27 yıldır bu alanda öğrendiğim bütün kişisel gelişim konuları, bütün meditasyonlar, inisiyasyonlar, enerji temizleme teknikleri, bilinçaltı teknikleri, Feng Shui'den tutun aklınız hayalinize gelebilecek, gelemeyecek kadar sayısız hayatınızı değiştirebilecek teknik içinde. Kesinlikle fayda elde edebilir ve mucizeler yaşayabilirsiniz. Bunun yanında bir taraftan da Vedik astroloji öğretiyorum. Ama şu an 20. 30. videoya gelenler çatır çatır harita bakabiliyorlar. Hem kendinize hem çoluğunuza, çocuğunuza, etrafınıza, hayatınızdaki insanlara ne oluyor? İlahi başka bir göze sahip oluyorsunuz. Üçüncü bir göze sahip oluyorsunuz ve oradan bakarak müthiş farkındalıklar, müthiş uyanışlar elde edebiliyorsunuz ve kendi hayatınızda nasıl bir yolun içinde ilerlediğinizi görüyorsunuz. Ona göre de ilerliyorsunuz. Son derece çok güzel bir akış kendini gösteriyor. Mutlaka faydalanmanızı çok çok tavsiye ediyorum. Bunun yanında bir taraftan da aynı zamanda Ölümsüz Gerçekliğine Uyanış semineri var. İçinde o da Mucizeni Yarat seminerini bitirdikten sonra devam edebileceğiniz bir seminer. Çok güzel. Arkasından bir de numeroloji eğitimi var. Numeroloji eğitiminde de faydalanabilirsiniz. Bunların hepsi Jüpiter üyeliğinin içinde var. Ama derseniz ki ben eğer ki astroloji istemiyorum, o zaman Rahu üyeliği var. Burada Jüpiter eğitimi 650 lira, Rahu eğitimi 350 lira. Rahu eğitiminde aldığınız zaman içinde numeroloji de var, Mucizeni Yarat serisi de var, Ölümsüz Gerçekliğine Uyanış serisi de var. Bütün hepsi, anlattıklarım hepsi var. Sadece astroloji yok. Bunun yanında burada tabii ki de bir sürü takipçim inanılmaz şekilde memnun ve mutlu oldukları için onlara verdiğim şeylerden dolayı son derece bana karşı minnettar oldukları için daha fazla vermek istiyorlar. Bazıları da astrolojik haritalarına bakmamı istiyor. Onun için de eğer ki bütün videoları seyrettiyseniz, devam ettiniz, mesela öğrendiniz vesaire. Jüpiter Yıldız üyeliğim var. O 1300 lira. Jüpiter Yıldız üyeliğimde bana daha çok vermek isteyen, bana karşı minnettar olan, bana teşekkür etmek isteyen takipçilerim. Onların arasından da seçip astroloji haritalarına bakıyorum. Yani şöyle haritayı açıyorum. Programda herkesin gözünün önünde ve özellikle bir sorusu ya da bir şey varsa, yoksa genel özellikle bakıyorum ve yorumluyorum. Bazısının astrokartografisine de bakıyorum orada eğer ki istiyorsa.
Ya da gerek varsa. O şekilde. Bunların hepsini tamamladınız. Hepsini yaptınız diyelim. Bir de üstünde bir ileri seviye birinci aşama var. İleri seviye birinci aşama katıl butonundaki üyeliğimde astroloji ileri seviye, yani Jüpiter eğitiminin içindeki eğer ki bütün astroloji eğitimlerini seyrettiyseniz, öğrendiyseniz, iyice sindirdiyseniz o zaman ileri seviye birinci aşamayı alabilirsiniz. İçinde 52 saatlik video var. Onun değeri 2000 lira. Bir aylık 2000 lira bu arada. İsterseniz bir ay içinde 52 videoyu bitirirseniz 2000 liraya bitirmiş olursunuz. <laughs> Yoksa devam etmek isterseniz oradan ikinci ay ya da ne kadar devam etmek isterseniz o şekilde devam edebilirsiniz. Bitirdikten sonra isterseniz Jüpiter üyeliğine dönüp orada devamlı içerikler üretiyorum. Yeni içerikler de çekiyorum. Şimdi Batı Astrolojisi eğitimde devam ediyor. Aynı zamanda ben kendim bir sürü yeni hem astrolojiye hem kişisel gelişim hem mucizeni yarata içerikler üretmeye devam ediyorum. Oraya gelip de devam edebilirsiniz bu şekilde. Çok güzel bir grubumuz var. Orada birbirinden tatlı, birbirinden güzel insanlar var. Ve çok güzel paylaşımlar oluyor. İnsanlar o enerjinin içinde çok güzel gelişmeler elde ediyorlar. Eminim sizin de çok güzel gelişmeler elde edeceğinize ve son derece mutlu olacağınıza ve bundan müthiş faydalar elde edeceğinize eminim. Çünkü sayısız insan bunu yaşıyor. Sizler de yaşayabilirsiniz. Ve bu konularla ilgilenen arkadaşlarınız, dostlarınız, çevrenizdeki insanlar, çeşitli insanlar varsa lütfen onlarla da paylaşın. Çevrenizdeki bütün herkesle paylaşın. Spiritüel konularla ilgili kendini geliştirmek isteyen insanlar ya da metafizik ya da numeroloji öğrenmek, astroloji öğrenmek, Vedik astroloji, Batı astrolojisi ya da kişisel gelişim, bilinçaltı teknikleri, enerji teknikleri, inisiyasyonlar, bunları öğrenmek isteyen insanlarla mutlaka paylaşın. Çünkü insanlar benim burada verdiğim eğitimlerin %1'ini binlerce liraya veriyorlar. Ben bu kadar çok şeyi bir aylık 650 lira gibi bir fiyata veriyorum. Bir ayda bitirebilirsen bitir. O zaman 650 liraya almış olursun hepsini. Ne kadar sürede bitirebilirsen ya da devam etmek istiyorsan devam edersin. Çünkü bir taraftan üretmeye de devam ediyorum. Benim arkadaşlarım da çok değerli insanlar da üretmeye, içerik üretmeye devam ediyorlar. Adeta Netflix gibi bir kanal gibi düşünün. Devam ediyor. Faydalanın. Eğer ki astroloji istemiyorsanız da Rahu üyeliğinden devam edebilirsiniz. Onun için de yeni içerikler üretiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bütün mucizeler, güzellikler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Mua! Görüşürüz. Sevgiler, saygılar. Lütfen yorum yapın, emoji bırakın, beğenin. Herkesle her şeyle paylaşın. Paylaşılsın. Paylaşılsın. Sizi seven bir can. Hoşçakalın. Sevgiler, saygılar. Bye bye.